Oku, paylaş, fark yarat. Arkadaşlar ilk öncelikle hepinize merhaba. Mükemmel bir duyuru ile karşınıza çıkıyorum bugün. Nasıl mı? Neden her yerde okuyanlardan bahsediyoruz? Dün babamın bana duyurmuş olduğu bir duyuru sayesinde sizlere bunu bildirmiş bulunuyorum arkadaşlar. Her Yerde Okuyanlar Projesi seksen bir ilimizde, tamı tamına seksen bir ilimizde devam ediyor arkadaşlar. seksen bir ilde Her Yerde Okuyanlar Projesi devam ediyor. Siz de sosyal medya kanallarında Her Yerde Okuyanlar etiketiyle paylaşımlarda bulunarak projemize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın, oku, paylaş, fark yarat. Okumanın zararı yoktur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hadi bakalım her yerde okuyanlar müziği yapalım. Her yerde okuyanlar, oku, paylaş, fark yarat. Okumanın zararı yok her yerde okuyanlar. Her yerde okuyanlar, oku, paylaş, fark yarat. Okumanın zararı yok. Oku, paylaş, fark yarat. Tam seksen bir ilde her yerde okuyanlar devam ediyor. Siz de arkadaşlar son kez söylüyorum. Sosyal medya kanallarında her yerde okuyanlar etiketiyle paylaşımlarda bulunarak projemize destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, kitap okuya kalın.